Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Sweet Bonanza'dayız. on bin liralık yatırım yaptım arkadaşlar. Şöyle hemen iki sekiz yüz satın alımı yapıp oyunumuza başlayalım. Umarım bol kazançlı keyifli bir oyun olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. İnşallah oyun açıktır. Şöyle güzel bir kazanç sağlarız bugün. Güzel bağladı. Nice. İyi bir başlangıç yaptık. İnşallah devamı gelir. Yani normalde hep böyle oyuna başladığımızda ilk iki yüz satın alımda bir yiyor. Ama yemez de şöyle güzel bir ödeme verirse gerçekten çok güzel olur. Süpersin. Hem ödemeyi aldık. Hem de artı beşi. Bu arada arkadaşlar her gün Telegram'da mutlaka bir çekilişimiz oluyor. Telegram'a gelmeyi unutmayın. Linki açıklamaya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ya ufaktan bir yedi. Sıkıntı yok. Devam. Zaten direkt böyle hazırda var. Buyur al falan demesini beklemiyorum. Önce oyunu açmaya çalışacağız. Hissetmek önemli. Gerçekten şöyle tam anlamıyla hissettiğim zaman şöyle yüksek yüksek gireceğim. Allah'ına kurban senin. At bir çarpan. Çarpan nerede çarpan? Şaka gibi ya. Elma yedi, yeşil yedi bak. Abi bir şey diyeyim mi? İkinci artı beşi de aldıysak bu saatten sonra kim tutar bizi? Hadi bakalım. Şu efsane ödemeler yolla. Karpuz. Süpersin. Bağla. Of. Gitti kırk beş x. Artık güldür yüzümüzü be. Vallahi beti çıkardık. Ama ilk iki satın alıma göre çok daha iyi şu an. Yani çok fazla bet değiştirmek istemiyorum açıkçası. O zaman da yiyebiliyor çünkü.
İki pembe eksik. Kalp yedide. Hayırlı işler. Kurtlar sofrasına hoş geldiniz. Ya ataydım bir şeker daha. Zaten bir şey ödemedin. Arttır çarpanı. Allah kahretsin seni. Bak beş x sekiz x sanki başka çarpan yok diyecektim ki yirmi beş indi yani. Şükürler olsun. on bir bin. Güzel. Yap bir daha. Allah'ına kurban lan. İndir lan. Erikler. Erik beklerken karpuzlarla güzel bir sürpriz. Güzel. Normalde hep bir son spini boş geçer. iki buçuk K'da buradan aldık. Tertemiz iki katı bak. Sabredeceksiniz abi, sabredeceğiz. Yani yapacak hiçbir şey yok. Ha, arttırsak çok daha güzel, güzel bir ödeme gelebilirdi, evet. Ama hiç yoktan iyidir yani. Çarpan atmadı bak. Neyse artı beş aldık. Oyunu başa sardı. Bir artı beş daha verir misin? Hadi be. Şu Betmatik'ten güzel bir çekim verelim bugün. iki iki yolluyor anca şekerleri. Bak. E, indir be. Yakışır buraya çarpan. yüz yirmi dört katı ya. Evet, geçen el ödemeyi verince bu el Bonanza'ya inme indi. Biz de müdahale edeceğiz o zaman. Yapacak hiçbir şey yok. Süpersin. Şöyle yapalım. Bir satın alım daha yapalım. Baktım vermiyor. Beti arttıracağım. Baktım ona da vermiyor. Artık ne verirse versin alıp çıkacağız. Hadi yavrum. Allah belanı versin senin ya. yüz x'i gitti nereye attı? Ya evlat acısı gibisin yemin ediyorum. At lan.
Kapatma artık, yeter. İndir. Başlayacağım ama yani. Şöyle yapalım, beş bin liralık alalım. Giden kârdan gidiyor. Şu an için sıkıntı yok ama yerse gerçekten çok kötü olur. En kötü şöyle bir beti çıkarsa yine iyi bizim için şu an. Kalpler, yeşiller. Yap artık bir şeyler hadi. Pembeye bak. Bir müdahale edelim. Vallahi temiz yedi ya. Yer vermezse buraya. Kapattı. üç bin yedi ya. Şöyle yapalım, riske atalım. Bir tane daha alalım. Yani daha da arttırmam, gerçekten söylüyorum. Yedirmeyeceğim abi. Bugün yiyen biz olacağız. Erik. Erik artık. Oha ya. Tamam, yapabileceğim bütün pisliği yaptın. Artık öder misin? Hayret bir şey ya. Allah kahretsin seni. Al ya. Hayallerin katilisin Bonanza. Hayallerimizi süslemek yerine katil olmayı tercih ediyor. Hadi lan. At çarpan. Allah kahretmesin seni. Arttır çarpanı. Sırf var ya bak şuradan erik inmesin diye yaptı bunu. Versin abi. Böyle versin, sıkıntı yok. iki iki verse bir. Hadi şeytanın bacağını kıralım burada. Güzel bir ödeme yakışır artık yani. At lan pembeyi.
Bak çarpan yok. Allah belanı. yüz yetmiş iki katına çarpan vermiyor. Senin ben gelmişini geçmişini lan versene oğlum. Geri zekalısın yemin ediyorum ya bak. beş yüz katıya vermez. Şükür. Sonunda yani son saniye indirdi var ya. At şekeri at. At. Köpek gibi ödeyeceksin sen buraya. Kalpleri verince durdu. Karpuz. Muz. Çarpan lan. Hadi. Senin cool'una da çarpanına da sana da ben var ya. Ebesinin nikahı yani. dört yüz otuz iki kat patlama yapıyor. Çarpan vermiyor. Bir tane ya. Allah uzattı. İnşallah öder. Ya buranın hakkı gerçekten bu değil. Şuna bak ya. otuz üç x gitti. Hadi öde. Betmatik'ten çekim verelim. Ardıma bile bakmayacağım. Kapatma şuna bak. Şu an var ya acayip stres oldum ya. Tamam rahatız. Senin gelmişini, geçmişini, yedi ceddini ben verdiğini, vereceğini, ödediğini, ödeyeceğini. Yeter. Ya bu mudur? sekiz yüz. Ayıp lan. Yeter diyelim ya. altı bin sekiz yüz tertemiz karımız var. Evet arkadaşlar, benim oyunum burada biter. Videoyu beğenip kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.